Korkusuz gazetesi yazarı Gürkan Hacır en güvendiğim anket şirketi dediği Aksoy Araştırma'nın sahibi Ertan Aksoy'la bir araya geldi. Son anket sonuçlarını köşesine taşıdı. Hacır'ın aktardığına göre AKP'nin oyu %30'un altına düşerken halk muhalefetin ülkeyi yöneteceğine dair ilk kez bu kadar inanmış durumda. Hacır'ın Korkusuz'daki köşesinden aktardığı son anket sonuçları şöyle. AK Parti tarihin en düşük bandında 30'ların altına doğru geriliyor. Cumhur İttifakı'nın 50+1'i yakalaması çok ama çok zor. Peki oylar kime gidiyor? Henüz sahibi yok. Kararsız limanına demir atmışlar ama AK Parti'ye dönecek gibi durmuyorlar. İyi Parti Aksoy araştırmaya göre öyle patlama yapmış falan değil. 13-14 civarı. Ertan, ben İyi Parti'yi hiç 15 olarak görmedim dedi. Bu arada Meral Hanım'ın başbakanlık istiyorum çıkışı parti tabanını çok rahatlatmış. Gerçekleşebilir bir hedefe kilitlenmelerini sağlamış. Bir başka yükselen parti olarak HDP söyleniyordu. O da Aksoy'a göre öyle uçmuyor. HDP tam sınırda 9-10 oyu var. Bir de not ekliyor. Kamuoyu araştırmalarının en çok etkilediği parti HDP'dir. Çünkü seçmen HDP'nin baraj altı kalacağını gördüğü anda ona yükleniyor. Deva ve Gelecek. İkisi de çok zorlanıyormuş. Deva 2,5 gelecekse 1-1,5 bandında geziyormuş. Beklediklerini bulamamışlar. Biliyorum Cumhurbaşkanlığını merak ediyorsunuz. Kim ne çıkıyor? Aksoy araştırmaya göre şu an 4 isim teker teker Erdoğan'ın karşısında aday olursa onu geçecek oyu yakalamış gözüküyorlar. Kemal Bey, Meral Hanım, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş. Kemal Bey her geçen hafta üstüne koyuyormuş.